Hepinize merhaba, bugün sizlerle birlikte e, Windows onu kuruyorum. Hayır, istemiyorum. A'ya bağlantı sağlayacağım. Şimdi e, internete bağlanmamamız gerekiyor. Yoksa Microsoft hesabı açmamızı isteyecek. Hayır, tabii ki de istemiyorum. Şimdilik atla. Hayır, istemiyorum ya. Sana ne kardeşim, yani istemiyoruz. Bu bilgisayarı kim kullanacak? Bir saniye arkadaşlar. Evet arkadaşlar, gördüğünüz üzere şu şekilde etkinlikleriniz eşitlensin mi? Evet, eşitlensin. Hayır arkadaşlar, bunların hepsini kapamanız lazım. Reklam kimliği kapat, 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 kapat ve kabul et. Evet arkadaşlar, evet arkadaşlar gördüğünüz üzere Windows açıyor. Bu arada arkadaşlar kanalıma abone olup like atmayı ve bildirimleri açmayı sakın unutmayın. Masaüstünü ise üçüncü partta göstereceğim. Görüşürüz, hoşça kalın, bay bay.